Ben Sami. Bugün Clash Royale oynayacağız sizinle. Evet, gördüğünüz üzere deste bu. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Bilmiyorum ya, oynayabilir miyim ama ben oynayacağımı düşünüyorum. Daha şunları yapmadım ya. Şu, abi. Çok istiyorum iskelet ordusunu da. Arkadaşlar, baştan söyleyeyim. Ee, şimdiden domuz bininci geldi. Ne derler? Ee, şimdi abi düşünsenize üç dört sene sonra büyümüşüz neyim? Ya siktir et, tamam, hadi bir savaş yapalım ya. Hadi. Bitireceğim hepsini. Ben bilmiyorum kanka, ilk defa oynayacağım da o kadar iyi bilmiyorum oyunu. Beyler yani söyleyeyim. Oyun baştan sana bir şey. Yine Pekka güzel olur ya. Hadi lan Alvin'sin. Oo. Ne lan? Şu ne, bu ne? Böyle. Bir şey söyleyeyim abi, ben bunu şeyden biliyorum ya. Güzelmiş lan bu. Kanka cadı geldi, dur. Ketçap. Kardeşim siz niye manyak? Bak beni çıldırtmayın ya. Ah gitti. Korumalar. Vur ona. Bu ne şimdi? Zehir mi? Şöyle. Abi hiçbir işe yaramadı bu. Aa gitti lan. Kardeşim. Al şunu bakayım. Aldın mı evladım boruyu? Şu dol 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 dol. Dev golem. Siz dev golem. Kanka oyunu bilmiyorum. Bu adam direkt gidiyor oğlum. Mal mı? Niye gidiyor direkt? Adama niye vurmuyor bu piç? Abi aranızdan velet diyenler olabilir. Anlarım. İstediğiniz kadar diyebilirsiniz. Bu benim umurumda değil.
Aha sıçtık. Kanka bezi getirin. Unutmayın. Bu iş burada biter aslanım. Evet. Abi ben yok ya. Ben, ben eyvah diyeyim de. Bakın beyler bir tane maç kazandım. Ben dört tane maç kazanmışım. Bu ne? Bak. Bak adamlara bak adam. Adamlar. Taksim dayı ne lan? Beyler yine çekiliş istemiyorum. Allah Allah. Ne al? Ne alacağım? Ya. Bu ne lan? Kemik çubuğu, çubuk kraker mi oğlum bura? Bunlar neymiş? Eğit barbarların üstüne bir düşürür kısımdan. Saldırın aslan parçalarım. Oyun oldu. Oyun sıçtık dur kanka. Oyun girdi. Bu ne oğlum? Bu adamlar niye koşuyor? Ağlıyor adam. Yaz. Aa şunu çok merak ediyorum ben. Gençler bu güçlü mü ya? Yorum. Amcamın oğlu geliyor. Barbar varlığını saldım ben ben. Adam tekte alıyor oğlum. Bunlar şey Pekka'ya karşı Pekka. Hadi bakalım. Kanka gelen Enes Batur çıktı içinden çocuğun. Aa, ağlama piç. Tamam ya niye böyle? Ayık barbarlar saldım üstüne gidiyor amcam. Gidin lan yürüyün. Pisler. Abi bu kadar alacağını. Kanka savunmaya geçiyorum. Başka çarem yok. Bu adam sıçırttı beni. Ya gittik. Son tek bir kaleye kaldık. Bundan sonra korkacak bir şeyim yok lan.
Cullayın oğlum. Bırakmayın bunları. Vatana ihanet. Kardeşim sen iyi gibisin. Siktir, öyle bir baka girdi ki daha. Oğlum düşmüyor lan. Kanka bitti bu iş. Alın siz. Alın abi ya, bırak. Son dakikaya kadar savun. Saldırın. Neye saldırırsa? Aa, sıçtıktır. Evet B. Kardeşim ağlanacak halimize gidiyoruz ya. Gençler anlatayım ben. Şimdi hmm, ben on dört yaşındayım. Başta bir ne derler? on dört yaşındayım ben. sekizinci sınıf öğrencisiyim. L G S öğrencisiyim. Arada vakit buldukça atmaya çalışacağım video. Ama bilmiyorum ya. Ne bileyim abi, aranızdan ben düşünüyorum şu anda. Ee, benle dalga geçebilecek olanlar. Bu yeniymiş aslında. Benim böyle ben genelde destem şu olur. Destem bu genelde yani. Hep kullan. Yo, bu da. Ben Goblin. Al, savaş yaparak. Kısa son savaşım bu olabilir. Belki bundan sonra kapatacağım. Da. Bunu şuraya koysam. Birini de buraya koysam. Kardeşim sen sen ne yapıyorsun sen? Sen gel gel. Gel yavru ejderham benim. Aslanım benim. Beyler çıkmayın evden. Kalın. Evde kal Türkiye. Ne yapacaksın sokağa? Ana avradım. O ne öyle? Aha. Cullayan geldi. Kardeşim sen şunu bir al şuradan. Vur lan Allah sizi. Aferin. Şimdi ne yapacağız? dokuz olsun. Şunu öne bıraksam hatta dur. O gelsin birazcık yaklaş sen. Şeref. Ha, dokuz ol.
Şimdi şunu al. Arda ardına şöyle bir göndereyim de. Kardeşim, öğren de gel. Ketçap. Bu çocuk iyi biliyormuş oynamasını. Hakkını yedik çocuğun o kadar. Ee, bu, bu oyun burada biter ya. Vur lan, vur lan, lan, vur lan, lan, vur. Evet, bitti. Biter. Kapatayım. Bakalım. Ya hiçbir zaman yapmayacağım. Bu ne? Sonra bakın. Aa, seçim. Sen şunu al. Dımıltan. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İzlediyseniz eğer. Bunun ismini ilk videom diye yazmayacağım. Haberiniz olsun. Ee, kanalıma abone olun arka- Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani bildirimleri de açın abone olduktan sonra da, onu da unutmayın. Sizi seviyorum. İyi günler. Hepinize görüşürüz.